Selamlar arkadaşlar. Bilgi Harmanı kanalına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlık sıhhat yerindedir. Evet arkadaşlar, bugünkü yeni videomuz ne konuşacağız? İşte bu İran, İsrail yetmiyormuş gibi bir de Amerika dahil oldu işin içerisine. Kripto paralar da bundan nasibini aldı tabii ki. Ee, bu keskin düşüşler, boğaya mı giriyoruz, ayıya mı giriyoruz? Sorular geliyor çünkü. Bir netleştirelim, bir konuşalım. Neler olacak? Nasıl gidiyor? Yani genel piyasa trendleri ne durumda? Bunları bir değerlendirelim arkadaşlar. Bir de kısa bir bilgilendirme yapayım. Tam bir hafta kaldı kampanyanın bitmesine. Bir hafta zamanınız var. bir Temmuz'dan sonra fiyatlar eski fiyatına geri dönecek arkadaşlar. Yazık günah, şimdi iki kat para vermenize gerek yok. Bakın söylüyorum. Sepetinizi inceliyoruz. Coinlerinizi veriyoruz. İsterseniz size coinlerinizi de veriyoruz. A'dan Z'ye size bu işi öğretiyoruz. Sizi WhatsApp grubuna alıyoruz. Bu arada yükselişler başladıktan sonra artık öğrenci alımını durduracağız arkadaşlar. Çünkü kendi sepetimizle mi ilgilenelim? İnsanların, gelen öğrencilerin hali hazırdaki portföyleriyle mi ilgilenelim? Bunu da lütfen unutmayın. Bunu da söyleyeyim çünkü yükselişler başladıktan sonra artık alımı durdurma kararı aldık Murat Hoca'yla. Çünkü inanılmaz bir, yani yoğun bir tempoya, yoğun bir sürece doğru gidiyoruz. Siz de bu fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. Dediğim gibi sağda solda danışmanlara para verip hiçbir şey öğrenemeden çıkıp gitmek mi? Fenomen sepetlerini kopyalayıp boğada binlerce dolar zarar etmek mi? Eğitim için örnek veriyorum, beş yüz dolar, bin dolardan kaçıp binlerce doları götürüp market maker'ın cebine koymak mı? Daha ne kadar açıklayayım arkadaşlar. Almadığınız bir eğitim binlerce dolarlık kayba sebep olabilir. Bakın sizlere söylüyorum. Her şeyi öğrenirsiniz ve sizi WhatsApp grubuna alırız. Boğa bitene kadar da bizimle yol yürümeye devam edersiniz arkadaşlar. Bu bilgilendirmeyi de yapayım. Mail adresimiz aşağıda. Eğitim almak için mail atabilirsiniz. Ee, onun dışında Twitter hesabımız aşağıda. Mutlaka Twitter'a da bekliyoruz arkadaşlar. Bunu da yapalım. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü konumuza gelirsek. Şimdi birçok insan diyor ki boğa mı, ayı mı, boğaya mı girdik, ayıya mı gitti? İşte İran Hürmüz Boğazı'nı kapatma durumu var, kapatacak. İşte dünya petrol e, transferinin yüzde yirmisi o noktadan gerçekleşiyor. Evet, piyasaları kötü etkiler mi? Etkiler. Petrol fiyatlarının artması zincirleme bir reaksiyon gibi enflasyonu da yükseltir. Enerji maliyetleri, enerji girdileri artacağından dolayı bu her şeyi etkiler. Doğrudur. Ama bunların hepsinin en nihayetinde bir danışıklı dövüş olduğunu, birileri düşüşlerden bile çok fena para kaldırıyor arkadaşlar piyasalardan. Düşüşlerde hisse senetleri olsun, işte kripto paralar olsun, emtialar olsun, fark etmiyor arkadaşlar.
Düşüşleri de fırsata çeviren birileri var, bunu unutmayın. Kitlelerin baktığı gibi bakmayın. Kitlelerin biraz tersine doğru hareket etmeye özen gösterin arkadaşlar. Mesela kriptolar üzerinde söyleyeyim. Dün kötü bir düşüş geldi değil mi? Hemen ben bir yandan bakıyorum Tether dominansı yükselmeye başlıyor. Tether dominansının yükselmesinin sebebi altına kaçıran insanların kriptolarını satıp hemen Tether'e geçmelerinden dolayıdır. Arkadaşlar bakın, bu piyasada düşüşler de olacak, yükselişler de olacak. Ama sürekli düşüş olamaz. Sürekli yükseliş olamaz. Boğa piyasalarından sonra ayı piyasaları, ayı piyasalarından sonra boğa piyasaları. Bu döngü sürekli bu şekilde ilerlemek zorunda. Altcoin'ler Ponzi sistem gibi çalışıyor zaten. Ponzi sistem gibi. Bu sektörün devamı için altcoin rallisi gelmek zorunda arkadaşlar. Ve ısrarla sizlere ne dedim? Milyarlarca dolarlık, işte milyarlarca dolar değerinde hala insanları soyabilecekken, milyonları soyabilecekken bu dükkan kapanmaz. Bu dükkanı kapatıp gitmezler. Burada yapmanız gereken sizin doğru aksiyonlar almanız. Savaştır, krizdir, pandemidir, kaostur, borsa çöküşüdür, coin çöküşüdür. Hepsinin ardından boğa yine geldi, yine geldi. Bakın, olaya geniş bir perspektifle bakın. Gelmemesi için hiçbir sebep yok. Bitcoin dominans altmış altıya dayandı. Bitcoin bu arada yüz bin doların altına bir geriledi. Tamam mı? İnsanları bir soydular, panikle bir sattırdılar insanlara. Ondan sonra tekrar yukarıya. Bugün sabah uyanıyoruz ki tekrar yukarıya doğru gidiyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Korkuyla size nasıl sattırmaya çalışıyorlar. Elinizdeki malı nasıl sizden sizden hani aldırmaya çalışıyorlar. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın üç beş yedi örneği veriyordum ben videolarımda. Size söyleyeyim. beş dolardan bir coin'i alıyorsunuz. Değil mi? Her şey yolunda, beş dolardan aldınız. üçe düşüyor, panik satıyorsunuz. Diyelim ki bir kaos oldu, bir savaş haberi geldi, bir şey oldu. Düştü piyasa ve üç dolara düştü sizin coin'iniz. Yani beş dolardan aldığınız coin üç dolara düştü arkadaşlar. Panik sattınız mı? Bu sefer ne yapıyorlar? Tak yukarı yedi dolara bir çıkarıyorlar. Sen de bu sefer diyorsun ki ya ben bu, bu benim coin'imdi. İşte böyle bir durum oldu. Bu sefer de yükseliyor. Aman gideyim tepeden atlayayım bu sefer. Sizden istenen bu, biliyor musunuz? Balinaların, kurumsalların yakıtı olmayın arkadaşlar. Exit liquidity, yani çıkış likiditesi olmayın böyle insanların, böyle adamların. Balinalar diplerden toplarlar. Ve aşağı çekmek isterler piyasayı. Siz korkun, satın, gidin diye, uyanmayın diye. Sonra ne yapar biliyor musun? Diplere gelir, balina alttan bir güzel toplar malı. Sonra yükseliş gelir ya. Yükselişte de sen gelirsin. Ne yaparsın? FOMO'yla, kaçırma korkusuyla, aman kaçırıyorum diye tepeden alırsın. Balina senin üzerine bir boşaltır, eyvallah. Güle güle.
Ne oldu? dört yılın heba oldu. Gitti, çöp oldu. Panik yapma. Bu panik olayını kes. Bak, panik satış, panik alış çok tehlikelidir. Eğitimlere gelen insanlar bize sepetlerini veriyorlar, inceliyoruz. Eksilerini ve artılarını söylüyoruz. Kendi hali hazırda sahip oldukları coinlerin. Ama onlara şöyle bir açıklama da yapıyoruz. Asla panik satışı ya da panik alımı yapmayın. Gerekirse stop loss koyarsınız. Bu negatif yönlerinin farkında olun. Onları açıklıyoruz tek tek. Kendi verdiğimiz coinleri de niye verdiğimizi açıklıyoruz. Öyle hadi ben bu coin'i al dedim de al yürü git diye bir şey yok. Tek yapmanız gereken ne biliyor musunuz? Bakın ısrarla söyledim sizlere. Doğru coin artı sabır artı eylemsizlik. Bir yerde durman gerekiyor. Sepetini önce ayı döneminde, ayı döneminde deflasyonist varlıklara yönelmen lazım. Ne dedik? Bitcoin, altın, uranyum gibi. Ondan sonra kaliteli altcoin'lere, Ethereum önderliğinde ve kaliteli majör altcoin'ler olsun. Sepetin ağırlıklı olarak bunlardan oluşmalı. Sonra küçük bir kısmıyla da yüzde beş onluk kısmı da asimetrik risk alabilirsin diye bunlardan bahsettik arkadaşlar. Şimdi bunlara dikkat edin. Yani B T C dominans buradayken ee, B T C sürekli burada tutunamaz. Bir noktadan sonra sahneyi altcoin'lere bırakacaktır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bunu ısrarla sizlere söylüyorum. Ve o kadar çok bilgisiz insan var ki, herkesi kastetmiyorum. Market cap'in ne olduğunu bilmiyor. Fiyat market cap ilişkisini, F D V'yi bilmiyor. Onu geçtim. Bir ağdan öbür bir ağa tether göndermeyi bilmeyen adam boğa ne zaman gelir? Aman panik sattım, aman panik aldım. Dostum seni zaten soyacaklar. Senin kaçarın yok. Bak ben ne diyorum? Her zaman videolarımda sizlere şunu söyledim. Paranın rotasyonu bellidir. Para akılsızdan akıllıya akacak. Bilgisizden bilgiliye akacak. Tembelden çalışkana akacak. Fenomen sepeti kopyalayıp danışmanların peşinde sürekli dolanandan kendini geliştirene doğru akacak. Sabırsızdan sabırlıya doğru akacak. Bu piyasada herkes kazanamaz. Herkesin kazanacağı bir piyasa mümkün değil arkadaşlar. Mümkün değil böyle bir şey. Birileri kaybedecek, birileri kazanacak. Kaybeden kısım yüzde doksan beş olacak. Çünkü bu kafayla ralliye girildiği takdirde olacak olanlar çok aşikar. Benim bu çektiğim videoları siz bir de rally'den sonra görün. Önemi ne kadar iyi anlaşılacak. Ben biliyorum çünkü o zaman çok daha iyi anlaşılacak. Onu her zaman söylüyorum. Politikacıların lafıyla çok fazla iş yapıyorsunuz mesela. Politikacılar. Trump efendinin laflarına, hareketlerine güven olur mu? Politikacıların çoğu arkadaşlar güven olmaz. Bizim şu an bu durumda olmamız, yoksullaşmamız, alım gücümüzün erimesi, merkez bankalarının bu şekilde davranması, hayatın her geçen gün daha zor hale gelmesinin sebebinin ana faktörü, altında yatan sebep ne? Politikacılar arkadaşlar, bu kadar basit ya. Trump'ın iki dudağı arasında sen coin'ini alıp satacaksan girme bu piyasaya. Sabrın ve sinirlerin çelik gibi değilse girme bu piyasaya. Mahvederler çünkü. Ben her zaman söylüyorum bunu.
Boğa mı ayı mı diyor adam sürekli. Ya böyle bir atmosferde ayı gelmesi mümkün mü arkadaşlar? Bitcoin sahneyi dediğim gibi altcoin'lere bırakacak. Bu doğrultuda umarım sizler doğru coin'lere yatırım yapıyorsunuz da yapıyorsunuzdur da bir de oradan bir darbe yemeyesiniz. Acaba aldığınız coin'ler gerçekten düzgün mü? Bunların işte arz ekonomileri incelendi mi? Enflasyon durumları incelendi mi? Token kilit açılımları incelendi mi? Ekibi gerçekten alanında yetkin mi? Yoksa böyle e, kopyala yapıştır bir white paper mı var? Tam olarak durum nedir? Detayına inmek lazım. Detayına inmek lazım. Şimdi bizim önümüze gelen bir coin'i bizim bazen günler alabiliyor incelememiz. Gerçekten söylüyorum. Günler alabiliyor arkadaşlar. Çünkü niye? Ben her zaman söylüyorum, ben öyle hayır kurumu değilim ki sağdan soldan gelecek olan şeylerle yatırım yapayım. Ben paramı nereye yatırdığıma dikkat etmek istiyorum. Şimdi birileri çıkıp diyecek ki yedi sekiz sıfırlı meme coinler yürüyor. Ne yapacağım ben kaliteli coinleri gibi saçmalıklara kapılmayın. O kalite boğası, o kalite rallisi gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Sadece bu piyasalara doğru likiditeyi bekliyoruz. Fed savaş ortamında geçen gün Fed'in verdiği karar doğruydu arkadaşlar. Yani Powell'ın verdiği karar doğruydu aslında. Ne demek istiyorum ben buradan size? Açıklamak istediğim olay ne? Şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu tarz belirsizliklerin olduğu bir ortamda Fed faiz indirimine gitmek istemez. Biraz daha bekler, verileri görmek ister. Kısa vadede bir ne olacak bir görmek ister. Ya böyle savaş ortamında faiz mi indirilir arkadaşlar? Faizlerin inmesi lazım ve parasal bollaşmayla birlikte bu piyasa şaha kalkacak. Sonbahar diye bekliyoruz. Tabii ki yanılabiliriz. üç aşağı beş yukarı böyle fiyatlarda yanılmalar olabilir. Kesin konuşmayı sevmiyorum. Unutmayın ne demiştim? Bu piyasada neyin, ne zaman, kaç x yapacağını kesin olarak hiç kimse bilemez. Bizim amacımız müneccim olmak, kahin olmak değil dedim sizlere, değil mi? Amacımız bizim teknik ve temel anlamdaki hazırlıklarımızı yapmak. Şu fiyat buraya mı gider, şu fiyat böyle mi olur? Değil. Bizim amacımız bu, bu olmamalı arkadaşlar. Bırakın şu grafik çizenlerin, çizgi çizenlerin peşinden gitmeyi. Israrla sizlere söyledim arkadaşlar. Adam utanmadan tarih veriyor ya. Çıldırmamak elde değil ya. Ya sen tarih nasıl verirsin insanlara ya? Gerçi sen verdin diyelim. İnsanlar nasıl buna inanıyor? Bu da ayrı bir olay. Adam diyor ki B T C yüz yirmi beş K olacak. Olmuyor. yüz altmış K olacak. Oo, salla babam salla. Nasıl olsa bir gün tutar. Bizim millet de iki üç bu adama sitem ediyor. Linçliyor. Üçüncü gün yine abim, ağam, paşam, kral, yok şöyle. Bizim millete müstahak. Tekrar ediyorum, milyonları soyacaklar. Milyonları soyacaklar. Daha bunu bir nasıl ifade edebilirim ki sizlere? Onu da söylemiş olalım arkadaşlar. Ben de, ben ve Murat Hoca bizde ucuza satacak zerre mal yok. Hiçbir şeyi satmadık. Aksine eklemelerimize devam ediyoruz. Aksine eklemeler yapıyoruz. Kaliteli varlıklarımızda ortalamayı düşürmeye, eklemeleri yapmaya devam ediyoruz. Ve şunu da unutmayın arkadaşlar. Bundan sonraki döngüler için söylüyorum.
Bitcoin dominansı altmışı görmeden altcoin sepeti yapmayın. Yapmayın. Bekleyin. Birilerinin gazına gelmeyin. Yok o danışman, yok o fenomen, yok şu zımbırtı, yok şu. Bırakın arkadaşlar, bırakın. Önce Bitcoin ile başlayacaksınız. Rotanız önce Bitcoin. Sadece tek bir, tek bir coin var. Bitcoin. Başka yok. Onunla kar edersiniz beş x. Ondan sonra geçersiniz, isterseniz Ethereum alırsınız. Tam zirveyi görmeden Bitcoin. Bundan sonraki döngüler için söylüyorum. Bırakın birilerinin gazına gelmeyin. Bakın yine bu döngüde size yine B T C almanız gerektiği gerçeğini unutturabilirler yükselişlerle. Gözünüze açgözlülük perdesi indirebilirler. Yaşanacakları göreceksiniz zaten. Gözlerinizle göreceksiniz arkadaşlar. Bu dediklerimi unutmayın. Boğaya olan inancımız tam. Ayı mayı yok ortada arkadaşlar. Şu an ayı mayı yok. Ee, hiçbir şeyi satmadık. Ucuza satacak mal yok. Hayır kurumu değiliz biz. Balinaları, kurumsalları besleyemeyiz. Siz de lütfen kendinize gelin arkadaşlar. Her rüzgarda savrulacaksanız çıkın gidin bu piyasadan. Her rüzgarda savruluyorsan, rotan yönünü bu kadar kaybediyorsan çık, bu piyasa sana göre değil o zaman. Bu piyasada her zaman düşüşler de olacak, her zaman yükselişler de olacak. Ama sabırla doğru ürünleri tutarsan pi- piyasa seni ödüllendirecektir. Seni mükafatlandıracaktır. Geçmişte olduğu gibi. Geçmişte nasıl yaptıysa şu anda da öyle. Onu da söylemiş olayım. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sözlerim genelleme içermemektedir. Sosyal medya hesaplarımız aşağıda. Mail atabilirsiniz arkadaşlar. Twitter'a gelebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.